Yora valla Aatrox oynamak istiyorum ya çetim. Aatrox oynamak istiyorum. Bugün bir tane Aatrox oynadım da hiç güzel oynayamadım ya. Gangplank gelsin de yayının ömrünü koyalım ya. Mahvolmuş kralın kılıçlı Trundle böyle lethal tempo zık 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 zık. Harbi kafasını kırarsın böyle. Demir sesi gelir. Bunların zırhı da demirden çocuğunun böyle güm güm güm. Ben bir de böyle gideceğim sanki. Ha, biliyor musun babişim? Ne diyorsun? Bak şimdi canına karşı da izle harbi. Hans. Ya Morde'yi böyle alıyorsa OTP'dir ya. Başka açıklaması yok yani. Bizim pickler pek iyi değil ya. Rakan'a bakar bu iş. Ben safe oynayacağız top'ta. Ya scale olmaya bakmamız, item almamız lazım çetin. İtem aldığımız sürece sıkıntı yok. İşe yararız. Ya Talon'a çok dikkat etmemiz lazım. Talon'a çok dikkat ederek oynamamız lazım. Evet, scale olduğumuz sürece adamı şuraya direkt kafa atacağım ya. Morde gelirse basic, varil basic. Hadi bakayım. Tryhard. Kötü oynarsam kapatırım yayını, bak söyleyeyim size. Ben loz diyorum, ben de loz diyorum babak. Aynısından ben de diyorum. Allah aynısından ben de diyorum. Ama bak belli zaten bu maç son olacak. Hiç belli olmaz ama ya. Adamlar ya bizim red'i alıyorsa şu an şuradan girip. Ha, Sheen alana kadar özellikle hiç ölmememiz lazım çetin. Ha onu yapma ama. Bir tane mi aldık Allah Allah. Adam ayıktı bizi ya çetin. Ne oluyor lan? Adama pek Q atmak istemiyorum çetim. Atacaksam da minyonu atarım. Sadece first strike'ım geldiğinde atacağım. Şimdi mesela atabilirim. Elmah diga diga. Çekiyorum minyonları geri. Sheen'e odaklıyız çetim. Sheen almaya odaklıyız. Biraz daha vurayım. Belki hani Graves gank atar diye şey yaptım. O şeyimi içtim. Bel'Veth de flash attı. Hep varilimin etrafında oynuyorum çetim. Özellikle Sheen alana kadar böyle takılacağız. Bel'Veth şeyde. Biraz şu an mesela bence base atmak için muazzam. Adam bu wave'le uğraşıp dursun. Biz gidip gelelim. Şu an biraz daha adamdan hani takas şeyine girebilirim. Biraz daha cevap vereceğiz adama.
Bu iyi olmadı ya. Bu iyi olmadı. Wave'i birazcık tutmak istemiştim de. Olmadı. Geçti. Devam. Bravo. Bir W daha içtim. Geçti. Ultim de geldi. Ve onu alamasa çok tatlı olurdu. Oo, adam ninja tabi almış. Graves'in buna hiç gank atmaması lazım. Bel'Veth burada herhalde. Bunu gidelim. Şöyle bir şuralardan dolaşacağım ya. Hem ward'umu atacağım. Hem şeylere hep bakmak istiyorum. Eriklere falan.
An enemy has been slain.
İyi. Bel'Veth'ten benim bir şekil kaçmam lazım. Bel'Veth var ya, dönüp bir de beni deneyecek muhtemelen. İyi. Benim şu an bu wave'i bir düzeltebilmem lazım chatim. Ne yapacağız ona ben bilmiyorum. Bel'Veth de bu site'da ya. Şöyle bir şeyimi koyayım ward'uma. Adam şeyi de almış. Diyorum rahat bırak bitch, shut the fuck. Ama vuracak sandım da vurmadı it. Bel'Veth'ten şu an korkuyorum. Boktan bir W basarsam ölürüm şu an. O W'yu boktan atmamam lazım. Bel'Veth gelirse sıkıntıdayız. Güzel. Aa, kaç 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 kaç. Kaçabilir mi be? Kaçarsa bayağı huge. Okay, nice. İyi, bayağı iyi. La ulti atabilirim ona. Orada flash atmadı sanırım. Var ya, ultim hayat kurtardı chatim. Of of, çok iyi. Vallahi ultim hayat kurtardı biliyor musun? Biri de aldım, bayağı güzel. Morde'yi hemen gördüm. Şu anda bak gördüğünüz gibi wave'im iğrenç. Bel'Veth falan da top side. Hemen burayı şu an pushlamak istiyorum. Hızlı hızlı hadi oğlum. Çok güzel crit de geldi. Bir tane de bir Q. Okey, süper. Böyle bir yürüyerek bir vurmayı deneyeceğim varile de. Oradan oraya zaten yetişmez varilim. Max şuraya falan gider. Aslında base'de şu an eşyam var ya. Deneyelim mi? Yok ya, adam ayık. Adam ayık, harbi ayık oynuyor çocuk.
Adam varilime vuracağım diye mesela çok hasar yiyor benden ya. Yalnız şu an W içtim, sıkıntı biliyor musun? Niye içtim ben bu W'yu? Velvet nerede ya? Öldü. Talon mu geliyor? Adamın TP'si var diye düşünüyorum. Allah, orada bir yerde ward var demek ki yani bu adam geri çıkması falan garip. Sanmıyorum ghost olacağını ya. Adamlar FF attı. Neydi böyle? Maç 1-10 gibi ada. Ulan maçın ben 10'a 1, bizim bu kadar ben yendiğimizin farkında değilim ha. Güzel. Vay adam 1 FPS. Aman ya Rabbi. Tam çar açılacaktı, oyun bitti ya. Ama güzel. Yeah. Evet, Janna alanın kaybettiği senaryo. Çocuğu bak intleyip oyundan çıkmış. Devam Janna oynamaya. Beklersin AD carry'nin ölünce biter oyunun. AD carry de senin anana avradına söver. Niye herif haklı, hiçbir şey yapmıyorsun. Duruyor böyle arkada duruyor. Q kesliyor. Adamlara Q atacağım diye bizim AD carry'nin 3 tane minyonunu alıyor. Bak AD carry'nin de mentalini şampiyon bu canlısı. Dalgaya geldik. Abi ben sevmiyorum ya. Bozulan carry de olabilir ama ne alacağız ki?
AD
Ne düşünüyorsunuz? GP ya GP almam bir kere. Vayne'in top olup olmadığını henüz bilmiyoruz. Yeni skin Gnar mı ya? Değil mi? Yeni skin Gnar şekli. We just having fun. We don't care who sees. Ya ama adam herif akşam banlamış ya. Muhtemelen Vayne AD carry çetim. O vibe geldi yani bana şu an. Bu skin ne bu şey böyle bir skin'e. Yora old school matchup severiz. Harbi severim ben bu matchup'ı. Elvin vs Panky matchup'ı. Ben bir arkadaşlar müsaadenizle işi yiyip geliyorum hemen. Yayın sonu belli. Gnar geldi şekli ha. We just having fun. We don't care who sees. Bunu okuyan mal, koyayım da domal erelim.
Minions have spawned.
Daha abonelik bitmiş babuş diyor, bana da bir tane atsana. <laughs> Dur be oğlum, hani bir abonelik bitsin de ondan sonra yani. Korku bitti. Bana da lazım ya, 16 yün var ha. <laughs> Oo sıkıntı. Bak Q'nun gidişe bak. Harbi kopartıyorsun beni ya oyun. Allah sanki biraz XP'yi kaçırdım gibi hissediyorum. Aslında wave'i üstüme alsam çok daha tatlı olacaktı da alamadık.
İçeceğim ya mecburen. Yalnız biraz sıkıntı oldu ya bu. Şimdi benim yerini değiştirmem lazım yoksa adam flash Q ignite yaparsa ben ölürüm. EM gelene kadar dileneceğiz. Lan bir daha ölürse bayağı huge bu arada. Ölmeyecek ama. Açtı mı? Allah. Ya şu an wave'im çok iyi chatim. Yani burada gank alırsam adamın ignite olduğu için TP atıp burayı şu an bozamadı. Şu an gank siyah poşet şekli. Ben çıktım babuş, Talon bunu halleder bence. Ne diyorsun? Halledemeyecek.
An ally has been slain.
Değil mi? Halletti. Demedi. Ne yapayım ki kanka? Ya daha neye koşuyorsun ki sen? Ne yapayım oğlum? Ne yapayım? Mesela ne yapabilirim ki ben burada? O Q'nun de ben öldüm.
You have slain.
Pushlamam lazım ya. Çok iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Bayağı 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 huge. Adam tuttu şu an Fiora. Bayağı efsane oldu. Efsane. TP'siz oynamanın da zararları babuş ya. TP'siz oynayan çocuğu Fiora'nın düştüğü durumlar aha aha amıklovu. Şu an çok güzel bir avantajı geri kazandım. 26'ya 9. Bayağı iyi. Olay evet, olay bu. Ben kesildiğim zaman abi lane'e en ufak gelen olmuyor ama ben kesiyorum. Hemen abi adamın lane'ini fixlemeye gelenler mi dersin? Adamların mid lane, geçen bir tane oyunda heriflerin mid lane'i fix atmaya geldi ya. Of, F2 nasıl yedi o çocuğu? Bilmem ya. Ha, al Talon, sana kill'i hazırladım babuş.
You have slain an enemy.
Adamı o attığım basic attack fake'ine kaç puan veriyorsunuz? Arkadaşlar. O oradaki o basic attack fake'ine puanınız kaç babaş? Fixlemezsen oğlum. Genç yaşta adamın wave'ini fixlemezsen. Ha, baba kaçar. Bir de öyle gavat gibi şeyin çekeyim mi böyle? Gavat, ala gavat gnar şekli moruk. Ha, Akan. Ha, Akan. Ala gavat gnar şekli ha. Q'la gavat. Ha. Götten verdirten şeyin şekli. Salonuma doğru yattı, bir lose daha yazdı KN'ye. You're so bad. This getting twink. Kankam eziksin ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim.
Şunu al moruk. Vur ona, çok iyi. Aa, adama şey veremedim ha.
An ally has been slain.
Adamın flash'ına refleks veremedim ya. Neyse aldık şimdi. TP mi koyacağım ya direkt? Ben de bir Herald'ı açsam mı top'a? Acele etmeyelim ya Herald'ı koymaya. Değil mi chatim? Çok acele etmeye gerek yok bence. Ya Vayne de farm atıyor. Vallahi çok zor duruyor oyun. Oğlum şu mid wave'i alsanız. Oğlum giden mid wave'ine bak, kimse almıyor. Talon aptal mısın oğlum sen? Aslında biraz daha vurup açmak lazım Herald'ı.
Ally has been slain.
Ama bak işte senin abi ölmeyeceksin Vayne. Anladın mı babuş? Ne oluyorsa senin abi orada ölmemen lazım ya. Oğlum adamlar kuleyi almıyor. Allah bir wave'e de tutmuş olabiliriz. Soğukkanlı abi. Çok soğukkanlı bir oyuncu olduğum için ama öldük.
An enemy is unstoppable.
Mid diff GG. Onu da kessem zaten top wave'i freezelenecek mi ya? Gidip bozsana onu. Ya Rabbim ya.
Enemy double kill.
What's the point of going direct? Just wait me and we will get man advantage dog. You have no clue about game. Diyor Drake'e gireceğiz. Abi bekle yürüyeyim. Yani top freeze'de ben güçlüyüm. Ben daha gelmeden ben oraya yakın bile değilken sen Drake'e giriyorsan zaten ben güçlü olsam da benim gücümü kullanmış olmuyorsun ki, sen daha bunu bilmiyorsun. A**ımın eziği gelmişsin bir de konuşuyorsun. Ya diyor top için oynadık. E oğlum eziğin önde gideni bir adamsın. Talon OTP'sin. Birden çaktığında yok. Ha, devam böyle işte. 13-15 yaşında bir tane de çocuksundur muhtemelen. Devam. Ben senin yaşındayken LCS oyuncularını dövüyordum şeyde, US'te.
Diyor vay. Benim daha sen daha yakış. Ya abi yakışıklılığını ya. Vallahi yakışıklılığından değil ya. O çocukluğuna bakıyorum ben burada yapılan. Hani niye gider ya, yalan de ki ya Uğur de ya moruk de. Ya sen de yalan konuşuyorsun, sen bilmiyorsun oyunu. Hani bir de yazıyorum ki V8M yazıyorum adama. Hani V8M hesabı. Sen orada daha beni de beklemiyorsan basalım FF'i çıkalım moruk oyuna. Al. Ahaha. Kimse yok yine. Ya yine adamlarda adam avantajı onlarda misal. Baksana şu tipe bak moruk. Yani flash atacağım da öleceğiz muhtemelen.
You have been slain, slain.
Nick'e bak, Dwayne Johnson. Ya abi ikinci yarın. Evet atalım. Ya vallahi atalım oğlum, atalım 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 ananıza. Vallahi atalım. Atalım, iğrenç bir oyun. Atalım çıkalım, bir dahaki oyuna hani girelim. Atalım çıkalım abi, hiç gerek yok tribe girmeye. Lose. Aptal bir tane OTP geldi çünkü. Dur dur, ben onu şu talonu biraz gıcık edeyim.
Has been destroyed. An ally has been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Sürekli o pinkten atacağım onu. Genç adama FF attırmazlar. Oh gıcık ol onun oğlu. <laughs> Pink şeyi de oldukça yapacağım ona şeyi. Götlüğü. Bir ara da item almış moruk ya valla. Harbi Fiora beni keser biliyor musun? Hani ultiyi patlatırsa. Harbiden adam bana şu an ultiyi patlatsa beni öldürür adam. Öyle bir senaryo oldu yani. Ah be. Hani fake W atayım dedim de. Yemedi adam. W'sunu bassaydı hemen ben de ona ulti atacaktım da. Bir de no veriyoruz ha. Vay amına. Lan düz vursan neye öleceksin abim, skill mi kaldı? W'yu atsam adam W basması kolay Gnar'ın W'suna. Elini 2 saat böyle kaldırıyor ya. Adam da ayık tabii ona, o da basmadı W'suna. Çok var ya burada. Talon gel lan, talon talon talon. Ya git daha gitme oğlum, ne yiyorsun? Başladığımız yere şey olduk ya.
Başladığımız yerin de altına indik ya bu oyunla birlikte. Sıfır damage'imiz yok ya. Ama herkes fed. Baksana ben fed olmayan adam yok karşı takımda. Ve adamların late game'i de bizimkinden bence çok daha iyi. Vex haklı moruk, ne yapıyorsunuz yani, adam orada bok mu var? You solo lost. Aynen öyle Talon'um. You solo lost. Drake'de patladı oyun abi yani. Ya tilt olmamak elde değil abi. Ağlamamak elde değil ya. Ya bu kadar basit bir şeyi bile yani anlayamıyorsak bu oyununda. Ya şu bak basitlik ne abi? Diyorum ki direkt yapalım ama beni bekleyin. Top freeze'li. Fiora gelmeyecek. Gelse de yaramayacak. Ben güçlüyüm, bekleyin, adam avantajımız olsun. Hani ben bir oraya bir ineyim. Adam geliyor sanki bizde 5-0 zeri var. Midimiz 6-0. Böyle direkt bak direkt atlıyor öyle direk'e. W. Bu, oğlum o çocuğu karşıda AFK yok ki sen. Yani neyin tribindesin? Adamların da eli kolu tutuyor. 4-0 5-0 LeBlanc var karşıda ya. 361 detayı aynen öyle. Efe atmayı bekliyorum da atacak gibi de durmuyorlar yani. Kuruldum abi, niye kurulmayayım ya? Kuruldum tabii ya. Ha Jeff baba baba baba. <laughs> Neyse, diğer oyunlara mental bırakalım ya çetim. Abi ne olur FF atın bari yani. FF'e bari niye no veriyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum oğlum ya. Bitti işte aptal Yuumi. Ver şu FF'i s**erim ananı ya. BG. GGVP yazısı kopardı. Bize geldi Talon, görüyor musun? Adam bütün maçları bize geldi Talon yine, anladın mı? Millete Viego, bize Talon moruk. En sinir olduğum şeylerden biri ya. Hep baba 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 karamamba.